İyi, süper bakalım. Başarılı bir yıl bekliyoruz inşallah sizden. Tamam mı? Derslerinize iyi çalışın, iyi kitap okuyun. Bu kaybı, bu e, salgındaki kaybı inşallah telafi edeceğiz hep birlikte. Öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle daha çok çalışarak, değil mi hocam? İnşallah. Peki. Hepinize başarılar diliyorum. İyi bir eğitim öğretim yılı olmasını temenni ediyorum. Ee, ailelerinize selam söyleyin. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına siz dikkat ettiğiniz gibi anne ve babalarınıza sık sık hatırlatın, onlar da dikkat etsinler, olur mu? Maskemizi takıyoruz, mesafemizi, sosyal mesafemizi koyuyoruz ve hijyene dikkat ediyoruz. Öyle değil mi? Bunu sürekli sık sık arkadaşlarınıza, ailenize, komşunuza, her gördüğünüze hatırlatıyoruz değil mi? Bu virüs yayılmasın, çoğalmasın diye. Evet, hepinize başarılar diliyorum. İyi dersler diliyorum.
Sayın, Sayın Kaymakamım, arkadaşlar, arkadaşlar Sayın Kaymakamım sınıfımıza bir hediye getirdi.
Evet, hediyemizi de verelim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Kaymakamım, bu sınıf bunların değil. dokuz, on, on birinci sınıflar burada ders görüyordu. Bunların sınıfında akıllı tahta yok. Biz şu anda yeşil sınıftalar.
He.
Akıllı tahtanız olmadığı için Sayın Kaymakamım projeksiyon makinesi getirdi arkadaşlar sizlere.
Evet. Size size bir tane projeksiyon hediye ediyoruz.
Bundan sonra görsel olarak izleyeceksiniz.
Ee, güzel dersler için, güzel bilgiler için inşallah hep birlikte bu cihazı e, kullanırsınız, eğitime faydalı olur. Başarılar diliyorum.
Evet.
Ee, inşallah hani e, yansı yansı gerektiği zaman inşallah kullanabilirler.
İsterseniz o projeksiyonu burada bu asıl projeksiyonu vermeniz lazım.
Evet, okulu özlediniz mi çocuklar? Evet, çok güzel. Tüm öğrencilerimiz okulu özlemiş gibi.
Çok özür dilerim.
Değil mi?
Evet.
Evet, öğretmenlerimiz de özledi. Ee, hepimiz özledik okullarımızı açılmasını. Hepimiz ee, evet, şöyle hediyemizi de takdim edelim. Evet, bu projeksiyonlarla inşallah faydalı bilgileri e, yeni tek, yeni teknolojiyle daha hızlı bir şekilde yansıya sunarak e, öğrencilerimizin bilgisine sunarsınız.
İnşallah. İnşallah.
E, inşallah faydalı olur eğitime, öğretime hayırlı olur temennisiyle e, vermiş bulunalım.
Çok teşekkür ederim.
Evet, e, gençler, e, maskelerimiz çok önemli değil mi? Maskeyi sürekli takıyoruz. Evet, bu maskeleri takarken e, mesafemize dikkat ediyor muyuz arkadaşımızla olan? Dikkat ediyoruz değil mi? Evet. Temizliğimize dikkat ediyor muyuz? Hijyenimize. Ellerimizi yıkıyoruz. Ellerimizi yıkamadan elimizi yüzümüze sürmüyoruz. Ve bu kuralları da unutan arkadaşlarımıza, ailemize, komşumuza, tanıdıklarımıza ne yapıyoruz? Hatırlatıyoruz değil mi bu kuralları?
Maskenizi, mas, maskeni tak diye uyarıyoruz. İşte e, mesafeni koru diye uyarıyoruz, değil mi? Ve temizliğimize dikkat edelim diye uyarıyoruz. E, tanıdıklarımızı, arkadaşlarımızı, ailemizi. Eğer onlar unuturlarsa bu kuralları siz hatırlatıyorsunuz. Öyle değil mi? Evet, çok güzel. Hepinize güzel bir eğitim öğretim yılı temennisiyle başarı dileklerimi bir arada sunuyorum burada. İnşallah e, tüm kayıplarımızı salgından kaynaklı, e, eğitime ara verilmesinden kaynaklı tüm e, eksikliklerimizi telafi eğitimlerimizle tamamlayıp en iyi şekilde e, eğitim öğretim hayatımızı da devam ettireceğimizi düşünüyorum. Hocalarımızın, öğretmenlerimizin, e, öğrencilerimizin, velilerimizin gayretleriyle, idaremizin destekleriyle inşallah e, bu telafiyi de gerçekleştireceğimizi ümit ediyor. Başarılar diliyorum. E, öğretmenlerimize de kolaylıklar diliyorum. Peki.